Sürekli. Zaten bütün köyde yani herkes diyordu Hüsnü Gül'le Veysi'dir. Çünkü daha üç gün geçmeden sebebi de Hüsnü Gültaş'ın evinin yani olay yeri yaptılar.
Peki Hüsnü Gül kim?
E, halası.
Halası.
Hı hı. Kulağım açık arkadaşlar, konuşmalarınız geliyor. Ha? Halası.
Evet, halası.
Hı hı.
Ee, Serhat sen mi devam edeceksin, ben mi devam edeyim?
Yok söyle bir Remzi. Hüsnü Gül halası, Veysi dayısı.
Evet evet öyle.
Neden tüm köy Hüsnü Gül'le Veysi olabilir diyordu?
Çünkü e, bu ilk önce karakol falan geldi. Bu köpekler falan getirdiler. Bir de bunların H T S konuşmalarında on altı kez birbirlerini aramışlar, konuşmuşlar.
Aynı gün mü halası dayısı?
Evet, aynı gün, aynı gün
Halası dayısı değil. Hala ile yenge.
hala ile yenge.
Olay saatler yenge abisinin eşi.
Yenge mi? Ha.
Hal, e, abisinin eşi zaten ilk önce Hüsnü Gül alınıyor, sonra Veysi Taş alınıyor.
Hı hı.
Veysi Taş'ın almasının sebebi e, motosikletinde kan çıkması.
Hı hı.
Bir de bunların evinde de
Dayının motorunda kan çıkıyor. Kimin kanı?
Çocuğun.
çocuğun kanı.
Çocuğun kanı çıkıyor dayının motorunda.
Evet, motorla ne alaka? Hani sen çocuğu oradan çıkartıyorsun, motora mı bırakıyorsun?
Hı hı. Motorda çocuğun kanı çıktı.
Diyor ki ben elimi. Evet evet.
Peki e, Hüsnü Gül'le ne alakası çıktı?
Ee, Hüsnü Gültaş da hani o gün e, yengesiyle H T S konuşmalarında birbirlerini on altı kez birbirlerini arıyorlar.
Evet.
Ve ver, verdikleri ifadeler zaten o gün çelişkili. Artı e, ertesi gün e, karakol geliyor. Bu köpekler, K dokuz köpekleri falan getiriyorlar. Direkt onların evine gidiyor. Hani koku alıp direkt onların evine gidiyorlar.
Hı hı.
Zaten onların evi olay yeri olmuştu. Sarı alan yapmışlardı.
Hı hı.
Öyle.
Peki sonrasında ama onlarla ilgili suçlamalar düştü. Serhat'la ilgili e, oldu. Çünkü
İlk önce onlarda, onlarda çıktı.
İlk önce onlardan e, sanıktı.
Peki onlar tutuklandılar mı o dönemlerde?
Evet evet.
Adli kontrol şartıyla serbest
Adli konu. Peki bir şey
Serbest
bırakıldılar.
söyleyeceğim. Bu dayı ve hala, yani ölen Muhammed'in halası Hüsnü Gül ve dayısı Veysi.
bırakıldı.
Evet.
Evet.
Şüpheliler ve sizle birlikte yargılanmışlar.
Evet.
Onlar o köyde mi oturuyorlar?
Evet.
Evet.
Hemen evleri yan yanadır hemen hemen.
Yan yanalar değil mi?
Sokak var aralarında.
hı hı.
Daire, evet evet.
Yan yanalar şey. Peki şimdi e, ama senin e, Serhat D N A'n çıkıyor metruk binanın içinde.
Metruk eve çok yakın.
Evet.
Şimdi iki tane şey soracağım bu D N A ile ilgili. Bu D N A neyden alınan örnek? Parmak izi mi?
Bilmiyorum.
Onu sorgulamadınız mı hiç?
Belirtilmemiş.
Söylemediler hiçbir zaman bunu.
Belirtilmemiş.
Sadece D N A'm var deyip
Sadece D N A oldu.
Ama sen zaten o binaya girdin.
Tabii ki de.
Şimdi tekrar D N A dendiği için sen çocuğa elledin, değil mi?
Evet. Evet.
Ve elin ıslandı, yani kan oldu.
Evet. Evet.
Ne yaptın o kanı?
D- duvarlara tutunarak mesela biraz sürtünmüş olabilir. Mesela yönümü bulmak için onu da. Sonra mesela aşağı indiğimde
kan olup olmadığı da belli.
Bir dakika, yani elini mi duvara sürttün?
Yön vermek için dokundum.
Hı hı.
Mesela oradan gitmiş olabilir. Bir de ben e, aşağı koş, koşarken kahvenin hemen arkasında bir tane küçük bir tane le, e, dere var. Küçük dere. Çok küçük.
Evet.
E, orada elimi sokup çıkardım sadece.
Niye elini yıkadın?
Sanırım biraz yapış yapıştı.
Yani sen biliyorsun elin kanlandı.
Onu bilmiyorum tam olarak. Sadece yapış yapış olduğunu mesela pis olduğunu anladım.
Ama bakmadın mı eline giderken?
Kanım.
Yani kan kırmızı ya, eline bakmadın mı?
Yok.
Niye?
Ellerime bakamadım.
Niye?
Koşuyordum orada.
Hayır, koşarken insan kırmızı çünkü çocuğun her yeri kesik bu arada.
Yok.
Yani çocuk kan içinde. Hani ellediysen kan olmuştur. Yani e, kan olduğunu fark ettin mi onun?
Yok. Kan olarak bilmiyorum. Sadece ıslak olduğunu biliyordum.
Esra Hanım, o gün e, çocuk kıyafetleri ıslak ve çocuğun kıyafetleri kendisi değil. Zaten anons edil değil.
Nasıl kendisi değil?
Çocuğun anons edildikten sonra, çocuk bulduktan sonra babası yere atıyor kendini. Diyor ki bu çocuk benim bu çocuğumun kıyafetleri değil diyor.
Başka bir kıyafet mi giydiriliyor?
Evet, giydirmişler. Artı da bu kıyafetlerle çocuk giderken e, hani diyoruz e, diyorlar ya e, zaten bu, bulunan dayısı bulan dayısı diyor ki köpek saldırmış çocuğa.
Hı hı.
Zaten e, işte Bismillah.
Köpek mi saldırmış?
Evet. E,
İlk başta gördüğünde zaten Adem Katar'la konuşmasında H T S kayıtlarında değil, Adem Katar'ın ifadesinde diyor ki ben Veysi ile konuştuğumda Veysi bana telefonda dedi ki çocuğun üstünde beyaz bir köpek, beyaz tahta mı? Oradan Adem Katar mesela köpeği diyor. Ha.
Bir dakika, köpek mi gördüğünü söylüyor dayı?
evet.
Evet evet.
Evet evet köpek gördüğünü söylüyor.
Çocuğun cesedinin
Üstünde.
Evet,
üstünde.
Evet evet.
telefonda Adem Katar'a söylüyor.
Öyle. Sonra işte bunu hastaneye götürürken zaten hastaneye kimler gider? Çocuğun yakınları gider değil mi?
Hı hı.
İşte köpek diyorlar, çocuğun kıyafetleri de gidiyor. Yani Bismil'de, Bismil Devlet Hastanesi'nde çocuk çocuğun kıyafetleri kayıp.
Nasıl gidiyor? Yok mu?
Üstünde olan kıyafetleri.
Görmedi ailesi. Peki sen gittiğinde Serhat orada köpek gördün mü?
Ha, görmedi değil,
Hayır.
Zaten onlar köpek dişisi falan değil.
aldılar.
Onlar resmen e, falt kesici aletle kesilmiş çocuğun suratı.
Zaten onlar ilk başta köpeği çıkardılar. Mesela millet telaş içindeyken mesela ne olacak, ne oluyor diye e, o gece.
Köpek süsü verdiler.
Mesela onlar köpek yapmış, onu köpeği yapmıştır, bunu köpeği yapmıştır diye konuşuyorlardı milletin içinde.
Yani dayı köpek olayını attı ortaya.
Evet, evet.
Evet evet.
Dayı köpek yapmıştır diyerekten söyledi.
Evet, Adem Katar'la telefonla konuşurken.
Şimdi Serhat sen bir gel. Şu binayı, bu metruk binayı bir daha tekrar o, o yapıyı bir gösterelim.
Yalnız e, şimdi tabii biz hep düşündüğümüzde Hasan Hocam size tekrar sormak istiyorum. Yani bu çocuk hani tabii e, çocuklarla ilgili her türlü cinayet, bu tarz vahşi şeyler korkunç ama şimdi bu çocuğun öldürülme biçimine baktığınızda siz ne düşünürsünüz?
Yani bir hınç alma var, hınç alma, intikam alma var. Yani bir şey görmüş ve bir şekilde e, yok edilmesi gereken bir kişi değil artık o.
Değil.
Bakın öyle bir...
Evet, şimdi bunu söylemek istiyorum. Hani
Çünkü ben cesetteki o şeyleri gördüm. Yani cenazesindeki o darbeleri, kesici, delici alet yaralanmalarının tamamını kontrol ettim. Baktığımda sanki bir intikam alınmış bu çocuktan. Sadece bıçaklanmamış onlarca defa bu çocuk. Bu çocuk bir de darp edilmiş.
darp edilmiş, bir de dudakları kesik ve aynı zamanda şu böyle, yani çocuğun ya üstünde sigara tütün söndürülmüş ya başka bir şey, bir şekilde yani bu çocuk yakılmış ve bu kısa sürede oluyor.
Suratı, muratı, dudakları şişmiş. Evet, gördüm.
Bu çocuk hani bizim Narin davasına gibi sonra bulunmuyor.
Tabii.
Bayağı aynı gün bulunuyor.
Aynı gün sabah
Aynı gün.
Aynı gün e, yapılıyor bu.
bulunuyor.
Anons yapıldıktan beş dakika geçmeden bulundu çocuk.
Yani bir saat içinde ne olduysa oluyor herhalde, öyle mi?
E, tabii ki de evet.
Beş dakikada anons ediliyor.
Öyledir. Anons yapılıyor camiden ya çocuk.
Dayısı eline koymuş gibi çocuğu buluyor. Direkt oraya gidiyor. Hani metruk eve. Sizin çocuğunuz kaybolsa bir gece vakti, geç vakitte komşuya mı bakarsınız, e, yakınınıza mı bakarsınız, yoksa gidip o metruk eve mi bakarsınız?
Tabii önce yakınlar bakılır. Biliyorsun kayıp çocuk vakalarında önce yakınlara bakılır.
Tabii. Değil mi? Ama
Dayı buluyor bu arada çocuğu, hemen buluyor ve e, metruk binanın içinde.
evet.
Şimdi bu binanın, e, bu bina dediğimiz bu yapının arkası mı?
Ben evet.
Arkası. Sen nereden girdin buraya?
Buradan. Düz.
Arkadan girdin sen.
Düz evet.
Sen şimdi ses duydun. Ben yürüyorum yolda.
Evet.
E, bir irkildim, bir sesler geliyor. Duyduğun sesleri bir daha söyle Serhat.
Gel gel kimse yok diye. Adam da tamam Kürtçe söylüyorlardı birbirlerine.
Gel gel kimse yok. Kürtçe kadın gel gel kimse yok diyor. Adam ne diyor?
Tamam tamam geliyorum.
Sen ilk bunu duyduğunda kim olduğunu anladın mı?
İlk başta değil. Mesela kadın ilk etapta tanıdım, Veysi Taş'ı tanımadım ilk etapta. Mesela ben tam çıkacakken sesleri duydum, geri geldim biraz.
Hı hı.
Adem Katar'ın evi de hemen kenarda biraz geldim. Orada büyük bir ışık var. Mesela o ışığa geri geldim. Sonra yine gittim. Ee,
Ses hangi odadan geliyordu?
o da ses olarak ortadan tam geliyordu.
Şimdi çocuk nerede bulundu? Sen bir göster bakalım.
Hı.
Çocuk e, çocuk bu binanın arkasındaki küçük küçük.
Çocuğun bulduğun yer neresi? Binanın arkası. Ses tam olarak nereden geliyordu?
Avludan geliyordu.
Yani çocuğu bulduğun yerden geliyordu.
Şimdi sen, evet, sen bu sesi duydun. Sen ne dedin, ben niye içeriye bakıyorum?
Efendim?
Niye içeri bakıyorum ses duyunca?
Nasıl?
Yani neden gittin içeri?
İşi merak. Meraktan dedim ki bunlar bir şey bıraktı. Hemen girip çıktılar ya. Ben mesela gittiğimde
Nereden biliyorsun hemen girip çıktıklarını? Belki daha uzun vakittir oradalar.
olabilir, o da olabilir. Benim gittiğimde mesela çok sürmedi benim orada durduğum, durduğumda. Onlar çok sürmedi, hemen çıktılar zaten.
Onlar çok... Sen onları gördün mü?
Sesleri ki yo yo sesler gitti. Ben de dedim çıkmışlar.
Ha, sen yaklaşırken çıkmış, yani çıktıklarını görmedin mi?
Yok.
Nereden çıkmış olabilirler?
Nereden çıkmışlardır? Evet.
Ev, ev, ev istikametinde.
Hı?
Evleri bitişik mi onların buraya?
Evet evet. Hemen çok değil.
Çok metruk eve yakın.
yirmi metre ve otuz metre var. Ha
Hı hı.
O oradan çıkış var mı?
bu
Metruk evin oradan çıkış var mı?
evet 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 var.
Hı hı.
Bu kapı zaten çıkış. Yukarıya çıkıyor.
Buradan çıkmış olabilirler diyorsun.
Evet. Evet.
Sen buradan geldin, üstten.
Aşağıdan.
Ha, aşağıdan geldin, ne yaptın şimdi?
Böyle düz mesela burası aşağısı.
Ses duydun, girdin.
Evet.
Nasıl girdin içeri?
Buradan yürüyerek
Hayır, hangi camda?
camı gösterebilir miyiz?
Tamam, bir çevirelim binayı. Ha, bu.
İşte ben buraya ulaştığımda buradan içeriye girdim.
Tamam. Buraya ulaştığında o ses gelen yer neresi oluyor?
Küçük pencere.
Yani kadınla adamın sesini duyduğun yer.
Bu tam avlunun şeyi ya, avlu dışarıdaydı sanki, sesleri yankılıyordu.
Evet. Dışarı geliyordu, girdin. Peki içeride olduklarını düşünüyor muydun kadınla erkeğin?
Bilmiyorum. O kadar değil ya, sesleri geliyordu. Ben avlu olarak düşünüyorum.
Hı hı.
Evet.
Peki ne dedim ben, içeri girip bakayım mı diye düşündün.
Evet.
Hı hı.
Sonra mesela kapının pencerenin önüne geldiğimde zaten gösterdiğim gibi tahta var burada.
Girdin içeri orada.
Tahtayı tuttum, ayaklarımı bıraktım içeriye doğru. Sonra adım atacaktım. Çakmağı yaktım. Mesela önümü bulmak için. Çakmağı çaktığımda zaten çocuk önümdeydi.
Çakmağı yaktın. E, ayağını yere koyduğunda hissettin mi çocuğu yoksa çocuk?
Yok.
Ha.
Yürümek için çakmağı çaktım, önümü görmek için.
Nasıl duruyordu çocuk?
Çocuk böyle önümdeydi.
Ay, nasıl duruyordu? Nasıl yatıyordu?
Düz.
Düz derken sırt üstü mü yüzüstü mü?
Evet. Sırt üstü.
Sırt üstü.
Evet.
Dün yüzüstü dedin.
Dün yüzüstü diye demiştin.
Yok, sırt üstü demiştin sen.
Yüzüstü dedi.
Ben öyle hatırladım.
Sırt üstü.
Bir bakalım, hani ben de yüzüstü değil. Sırt üstü nasıl yatıyordu? Bir bana şeklini göstersene.
Böyle normal şekilde yatıyor.
Elleri nasıldı?
Böyle açık.
Açıktı. Sen nasıl baktın çocuğa?
Nasıl yani?
Yani çocuğa elledin mi, ne yaptın?
Eğildiğim, eğildiğimde zaten çakmak elimde söndü. Orayı tam olarak ayrıntılı olarak hatırlamıyorum.
Hı hı. Yani baktın çocuğa, elledin ama.
Evet.
Neresini ellediğini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.